Selamlar arkadaşlar, ben Yağız Daşkın, mahallenizin en sevdiği YouTuber. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bundan bir buçuk ay önce YouTuber Oscar ödülleri altında bir video yayınladım ve kendimizce Oscar'ı kimin hak ettiğine karar verdiğimiz bir video çektik. Ama o videonun yorum kısmına baktığımda tam olarak hakkaniyetli davranmadığımı fark ettim. Çünkü sizin çok sevdiğiniz ve bayağı takip ettiğiniz birkaç tane YouTuber'ı eklemeyi unutmuştum. Bu yüzden bugün YouTuber Oscar ödülleri iki final versiyonu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün gerçekten Oscar'ı kim hak ediyor, YouTube'da Oscar ödülünü gerçekten kim almalı, ona beraber karar vereceğiz. Öncelikle arkadaşlar Lucifer'la başlamak istiyorum. Çünkü kendisinin de bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum ve Oscar ödülünde önemli adaylardan biri olacağını düşünüyorum. O yüzden Lucifer'ı da işin içine katıyorum ve hatta ilk videomuz Lucifer videosu olacak. Hazırsanız başlıyoruz.
Pardon, restoran arıyorum da burada.
Hmm, parayı gören karı değişir demiş.
Var mı bildiğiniz acaba?
Yukarıda restoranlar var.
Yeni taşındım buraya, Dubai'deyim.
Bakın bunlar da bir oyunculuk arkadaşlar.
Ama hiç arkadaşım yok, kimseyi tanımıyorum.
yirmi milyon izlenmiş böyle, dört yüz seksen bin de beğeni almış.
Öyle birinin bana bir yerleri göstermesi lazım.
Ben gösterebilirim.
Ama erkek arkadaşın yok değil mi bunda?
Yani yok.
Hadi gidelim o zaman.
Hmm.
Sen bunun önünde duruyordun.
Yaslanıyordum ya sadece.
Klasik bir video ya.
Hadi gidelim.
Araba pahalı arabanın
Bir mesaj geldi de şimdi bana.
Ne mesajı?
Erkek arkadaşım yazmış.
önünde duruyor. Sonra fakir arabaya geçiyor. Kız
Görüşelim diyor.
Okey tamam, sen git o zaman.
oradan şey yapıyor falan filan. Yani arkadaşlar olur mu ya? Bu kadınları metalaştırıyor. Kadınları bir obje haline gösteriyor arkadaşlar. Yani Lucifer'ı takip etmeyin arkadaşlar. Gerçekten sizden rica ediyorum yani. Böyle videolar izleyeceğinize ne bileyim. Yani Lucifer izleyeceğinize gidin Mete Kayagil falan izleyin yani. O kadar diyorum size. Gereksiz bir insan, gereksiz bir video.
Gelmek istiyor musun?
Biraz zamanım var aslında.
Erkek arkadaşın yazmamış mıydı?
Yazdı da şu an görüşmeyeceğiz.
Hmm.
Arkadaşlar merhaba.
Bir videosunu daha izleyelim.
Siz abi kardeş falan mısınız ya?
Sana ne?
İlişki içindesiniz herhalde.
Hmm.
Evet.
<laughs>
Komik mi dostum?
Para avcısı kızı sevgilisinin elinden aldım.
Yok, komik olsun diye demiyorum ya.
Ee, Hayır.
Instagram modeli falan mısın sen?
Bu seni ne kadar alakadar ediyor?
Tamam tamam, sizi rahat bırakacağım. Sizi rahat bırakacağım.
He?
Bak bak hareketlere bak ya.
Tamam git.
Hop. Ah. Ya bir sürü para döküldü çantadan herhalde.
Nereye gideceksin sen bu adamı? Az önce zibidi dedin sen bu adama.
Şuraya gideceğim.
Sakin ol ya.
Emin misin gelmek istediğine?
Arkadaşlar inanılmaz bir
Evet, eminim ben.
Hadi gel.
oyunculuk ya. Üçü de yani bu videodaki üç kişi de harika.
Tamam tamam, bizi darlama ya. Bir şey söyleyeceğim, dinle dur dur dur.
Yani o kadar iyi oyunculuk yapıyorlar ki yani bu üçüne de Oscar ödülü verebilirim yani o kadar.
Arkanda kamera var şu an. Arabaya bineceğim, bunu arabadan kov. Orada bekliyor, ne yapacağım?
Erkek arkadaşına da söylüyor bu arada. Erkek arkadaşına diyor ki seni alacağım arabaya. Kızın nasıl biri olduğunu sana göstereceğim. Çünkü ben Lucifer'ım.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Sigma'yım ben.
Gelsene bir dakika dışarıya. Önce bir senelik ilişkin vardı. Sonra arabayı gördün, paraları gördün.
Ha. Ya.
Hemen bir senelik ilişkini bıraktın.
Ya.
Gel senle gidiyoruz yemek yemeye.
Bak kızı bıraktılar şimdi erkekle gidiyor ya, inanamıyorum ya, inanılmaz bir şey bu. Arkadaşlar şimdi sırada benim de severek takip ettiğim ve videolarına gerçekten bayıldığım, arada tarih, arada mizah, arada korku oyunları videosu çeken Kayzer abimizin videolarını izleyeceğiz. En popüler videolarına bakalım. Oscar ödülü kazanabilecek mi?
Dede vallahi bıktım ya. Hayrola torun? Nedir bu hal?
Ülkeler dedelerini çağırıyor.
Ne olacak, Yunanistan'la kavga ettim yine işte.
Ya.
Yunanistan mı?
Yunanistan mı?
O kim? Ne demek Yunanistan kim? Bizim işte batıda Balkanların olduğu yerdeki bir devlet.
Bizim komşu baba ya dede.
Ha, sen şey diyorsun, benim Balkanlardaki toprak parçasını.
Bu bayrak nerenin bayrağı ben bilmiyorum bu arada.
Senin Balkanlardaki toprak.
Türkmenistan mı?
Ne diyorsun dede ya?
Eski Türk bayraklarından biri mi yok?
Uzun hikaye torun. Sen şu Yunanistan'ı bir çağır bakalım bana.
Hmm.
Niye beni çağırdınız? Benim Balkanlardaki toprak parçası
Yunanistan şivesi yaptığı yer gerçekten muazzam bir oyunculuk.
devlet olmuş da karşıma geliyor. Benimle dalga geçemezsiniz.
Hmm.
Dedem Bizans'ı çağıracağım. Bekleyin beni. Dedem Bizans'ı mı çağıracaksın?
Yunan da dedesi Bizans'ı çağırıyor. Bizimki de Osmanlı herhalde.
Çağır bakalım. Torun ne oluyor beni çağır...
Bizans bayrağı.
Dede cevap versene şuna.
Bizans gördü tabii Osmanlı'yı, Türkiye'yi.
Beni niye savunmuyorsun?
Milliyetçi duygularımıza hitap eden bir video olmuş. Yani oyunculuk kısmı birazcık sıkıntılı olabilir ama Yunanistan şivesini çok beğendim. Ülkeler random atıyor.
Beyler Ukrayna komik bir video atmış. Random atsanıza. Dur ben atayım.
Hmm.
Ha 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 ha.
Aha. Amerika.
Komikmiş. Dur ben de random atayım. beş beş beş.
Ha, ülkelerin randomlarını yorumluyor.
Bu çok iyiymiş. Dur ben de random atayım. J J J J J.
Türkiye'nin randomu.
Be- beyler ne yapıyor bu? Türkiye ne yapıyorsun? Tü- Türkiye?
Türkiye. Türkiye'nin randomu ha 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 ya da Türkiye'de random A S D F G C J K L M N O. Bazen yani Türkiye'deki random o kadar sıkıntılı ki bazen yazarken arada işte hastane yazıyorum yanlışlıkla. Ne bileyim işte çamaşır makinesi. Güzel, Kayzer'in videoları da iyi ama yani çok fazla oyunculuk yaptığını söyleyemeyeceğim yani. Oyunculuk yapıyor videolarda ama normal bir hayattan konuşurmuş gibi. Mesela ben video çekeceğim diyelim. Konuşuyorum ya böyle. İşte ne yapıyorsun? Evet ben. Tespitleri çok başarılı diye düşünüyorum. O yüzden Kayzer abimiz de önemli adaylardan biri deyip geçiyoruz. Sırada Bakir Kertenkele abimiz var. Ne zamandır short videosu atmıyordu. Uzun videolara ağırlık verdi ama son bir iki üç tane video attığını ben hatırlıyorum. Görmüştüm. O yüzden onun videolarını da yorumlamak istedim. Diğer videoda vardı ama Bakır Kertenkele olması lazım arkadaşlar. O da önemli bir adaylardan bir tanesi.
Babacım duydun mu? iPhone on beş çıkmış.
Telefon çıkınca zenginler.
Oğlum duydum da on dörtlerden ne farkı var ki bunların? Ya hem önündeki çentiği küçültmüşler hem de dokununca daha pürüzsüz hissettiriyormuş.
Arkadaki müzikle beraber.
Wow, iyiymiş. O zaman hemen iki adet sipariş ver.
Wow. Fakirler. Geldi sıra bize geldi arkadaşlar, fakirler.
Baba duydun? O da iPhone on beş çıkmış ha. E çıkmışsa çıkmış, ne yapalım oğlum? Senin götüne giren çıkan ne? Afyon on beş, on altı, on yedi böyle gider bu, biz bunların hızına yetişebilir miyiz?
Hayda, küfür. Baba çok doğru söylemiyor mu?
Vallahi ben onu bunu anlamam.
on beş, on altı, on yedi iPhone gider.
Bana o telefonu alacaksınız. beş senedir kırık iPhone altı kullanıyorum. Artık arkadaşlarımla bile konuş.
Ulan kertenkele.
E tamam o zaman ben bu çayı da içmeyeyim. Sen yeni telefon alacaksın diye açlıktan öyle. Sen de arkadaşlarınla iPhone on beşinden bizi çekersin.
Bu en son attığı shorts videosu.
Hayatım dikkatimi çekti de bugün hiçbir şey yemiyorsun.
İlişkide saygı bitince dönen muhabbet.
Yoksa dün insana su aygırı gibi olmuşsun dediğim için alınıp diyete mi girdin?
Hmm.
Abartma ya, seni insan yerine koyup dinleyen mi var sanki?
Peruğu da takmış. Ben hala peruk satın almadım ya.
Sadece ağız kokun iştahımı kaçırdı. Cidden sen hiç dişlerini fırçalamaz mısın? İnanır mısın bu lafı bir senden bir de geçen hafta gittiğim mahalle orospusundan duymuştum.
Hmm. Çok küfürlüsün be kertenkele.
<laughs> Gerçi onun yanında bile daha mutluydum. Hayvan herif cehenneme git. Ben cehenneme giderim de acaba sen bir kerecik olsun hesabı ödeyip gider misin? Abla nasıl gidiyor?
<laughs> Bakır Kertenkele benim en çok güldüğüm YouTuber'lardan biri. Arkadaşlar şimdi sırada son zamanlarda videoları önümüze düşen ve popüler olan Kendalees abimizin. Ben niye herkese abi diyorsam gerizekalı mıyım acaba ben ya? Benim yaşım ufak değil ki, ben yirmi üç yaşındayım. O da önemli bir Oscar adaylarından bir tanesi.
Burası ne kadar tuttu? Hoş geldin kardeşim. İki tane Bounty, bir Snickers, bir çilekli bisküvi, bir peynirli cips.
Abi sen gergedan mısın? Başlık.
altı lira. Şöyle vereyim abi. Ee, bir lira bozuğun var mıydı?
Hmm.
Niye, ne yapacaksın? Hani direkt beş lira para üstü vereyim diye söyledim.
Hmm.
Sen beni dolandırmaya mı çalışıyorsun? Oğlum dolandırsam bir lirayla mı dolandıracağım seni?
Bu da şey tayfadan, hani böyle telefonu kendine tutup video çekenler oluyor ya. Karakter yapmak için böyle. Telefonu tutuyor. İşte ne haber kanka? Sana ne oğlum? Niye sen ne dedin? Sen gerizekalı mısın? Hayır, şu an böyle hareketler yaptığım için Yağız Daşkın olan ben gerizekalıyım. Böyle videolar çekiyor.
Güzel ama.
Yo sana on lira verdim ben.
on lira verdim ben.
Kardeşim o kadar şey aldın ya hani onların parası. Yo altı lira tutuyor dedin, sen benden niye on bir lira alıyorsun?
Bir bakkalcıyla yaşanan bir muhabbet muhtemelen.
Ya tamam ver. Ver on lira ver ver. Hayır sen benden niye bir lira istiyorsun ki?
Gözüme bak.
Ya tamam istemiyorum oğlum, versen on lira para üstünü vereyim ya. Vazgeçtim ben, almayacağım bir şey.
Neyse çok fazla güldürmedi bu video kendalees ama tespit olabilir.
Abim su getirsene ya. Bilgisayarı salarsan getiririm.
Abi kardeş ilişkisi.
Oğlum pazarlık yapma benimle hadi.
Ama su ilişkisi.
Ne münasebet ya, uşağım mıyım ben? Kerem oyundayım abicim, su getirsene. Hayır, kibarca rica edeceksin.
Ufak kardeş böyle diyecek ha.
Allah kafayı...
Biz onu var ya boks eldiveniyle gebertirdik.
Abicim su getirsene. Daha kibar ve daha nazik olalım lütfen. Hadi abim tam su getirir misin? Ee, pardon duyamadım, tam sesiniz gelmedi de.
Ha.
Kerem Bey çok rica etsem bana su getirme işleminde bulunur musunuz?
Abisi oyundan kalkamıyor.
Beni çok onurize edersiniz. Pekala, talebiniz kabul edilmiştir.
Hmm.
Buyur suyun. Ee, aferin, böyle itaat edeceksin işte köle.
Komik mi tartışılır hocam. Yaşanmış mıdır? Kesinlikle yaşanmıştır. Güzel bir tespit. O yüzden kendales'i hmm, düşüneceğiz. Geldi geçen videoda bana küfür mü etmediniz? Hakaret mi etmediniz? Abonelikten çıkmakla tehdit ettiniz. Beni gördüğünüz yerde döveceğinizi söylediniz. Sempatuco'yu koymadım diye. Arkadaşlar Sempatuco abimizin en çok izlenen videolarına bakacağız ve Oscar ödülünü kazanacak mı? Hak ediyor mu? Onu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ve Sempatuco'yu da koyduğuma göre artık herhalde abi şunu koymamışsın bunu koymamışsın diyemezsiniz herhalde arkadaşlar. Yani havuza giren insan tipleri. Hop.
Senin kokun başka.
Boş.
Boş ver.
Bombalama atlayarak. Biz buyuz, bombalama atlayanlar. Oo. Annelerin sürekli seslenme problemi.
Efendim?
Bu da diğer en popüler videosu.
Tamam. Beni neden çağırdın? Alışveriş poşetindekileri dolaba yerleştir.
Bak kafasına yazmayı takmış Yemeni'yi.
Ne?
Tespitler de iyi, oyunculuk da iyi.
Yine ne oldu? Karnım acıktı, beni doyur.
Beni doyur. Coco Pops'lar geldi hop. Atlayıp yarışı yapması da çok komik.
Yine ne var? Çöpleri dışarı at. Of. Yatağa oturdum ama bana sesleniyor ya.
Abi çıldıracağım, bu ne ya? Oha.
Hey! Beni mi izliyorsun sen? Beni izlediğini biliyorum. Neredesin?
Bak.
Söyle. Kamerayı nereye yerleştirdin?
Edit de kurgu da yapmış.
Söyle. Neredesin? Nerede?
Fakir zengin ayrımı yapmış.
İçimden bir sayı tutacağım.
Fakir kertenkelede olduğu gibi.
Eğer bilemezsen bana iPhone on beş Pro Max bir terabayt alacaksın.
Onu da izleyelim.
Pekala. Wow.
Bak Gucci üzerine yapıştırmış o zengin bir abi var ya böyle hani aşırı zengin olan, böyle bizim ulaşamayacağımız bir zenginlik var ya. Oğlu geliyor işte. Baba şu evi bana alır mısın? Kaç para o ev? on milyon T L. Alıyorum. Wow. Yapamadım pek iyi taklidini de sempatik olmadığım için.
otuz bir mi? Bilemediğin altmış dokuzdu. Hadi alalım.
Baba ya bana artık akıllı telefon mu alsak ya?
Geldik gene fakirler olarak biz.
Neden değiştirmek istiyorsun oğlum? Neyi var telefonun? Sorun da bu ya zaten. Hiçbir özelliği yok.
Ayağının üstüne çay koymuş ya. Aklıma babam geldi.
Tamam lan, benden bin lira işler. O paraya J yedi Prime bile alamazsın ya.
Ee, benden bin lira işler.
Kaç yaşındaydın lan sen? on dokuz. Okuyor mu? He, okuyorum ben ya.
Oğlunu da tanımıyor.
Tamam, o iş bende.
Babamla vergisiz telefon aldık, çok memnunum. Ne oluyor oğlum amma? Ne, ne oluyor?
Vergisiz telefon. Hazırsanız YouTuber Oscar ödülleri final bölümünün şampiyonunu açıklıyorum arkadaşlar.
Hadi alkışlayın alkışlayın, elleri görelim. Arkadaşlar tabii ki kazanan Sempatuco abimiz. Arkadaşlar Sempatuco abimiz yaptığı tiplemeler ve karakterlerin işine işleyişi olsun. Yaptığı tespitlerle beraber gerçekten YouTuber Oscar ödüllerini Yağız Daşkın'dan sonra, kendi videomuzu izlemedik sonuçta, Yağız Daşkın'dan sonra en çok hak eden YouTuber arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, içinizi rahatlattığımı düşünüyorum. Gayet iyi YouTuber'ları izledik, Kayzer'leri falan, ama yani şimdi derseniz abi şunu izlemedim bunu izlemedim falan filan. Artık YouTuber Oscar ödülü değil de başka bir video çekeriz onlar için de, yani izleyip yorumlarız. Artık Oscar ödülünü de yani sürekli Oscar ödülü veremeyiz. Her senede bir kere yapılıyor. Biz ayda bir yaptık, yeter, bitti. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, Yağız Daşkın'ı çok sevdiğinizi ve onun yakışıklı biri olduğundan bahsetmeyi bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize cici bakın. Bay bay.